Konnichiwa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stranger Things oyununun ikinci böl ay üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Devam ediyoruz. Son yani ikinci bölüm A V M farelerindeyiz. Hemen şöyle devam edelim. Hepiniz buradasınız. Sizin için kampanyam hazır. Üzgünüm oynayamam. on bire kulübeye gideceğime söz verdim. Vakit yok. Steve'i bulup ona bu yayından bahsetmeliyim. Evet, belki daha sonra bil. Tamam, her neyse demiş. Mike ablan Nancy seni arıyordu. Hawkins meydanındaki Hawkins gazetesinde demiş. Bodrum'a geri dön. Bodrum'um nerede benim? Eve izinsiz gir. Hmm. Hopper'ın kulübesi. Hi. Hemen şuradan bir bakalım. Görevlerden. Scoops Ahoy. Steve değil. Robin yardım edecek. Ah evet, ah. Hopper'ın kulübesine gidelim. Ne yapıyorsun? Tamam. Şunları dövelim. Al sana. Ben Mike olacağım. Sonuçta on bire gidiyorum. Al sana. Kahrol düşman. Şurada. Tamam. Belki Hopper biliyordur. Doğru. Lucas aldı. Aa, güç boşa gidiyor. Şöyle geçelim. Kahrol düşman. O zaman şöyle biraz daha gidelim. Kahretsin. Kahrol düşman. Al sana bombe. Onlar bombeyi bana attı sanki birazcık. Şifreyi de buldum.
Ormanda neden Ruslar olsun ki yani? Şöyle paraları alalım. Ganimetler şuradandı. Öyle gidelim gidelim gidelim. Ya kim benim şifreyi alsın ki? Otuz dört on altı yirmi birmiş. Devam. Şöyle gidelim. Şuna bassam mı? Bence basmayalım. Çünkü geçen oyunumda basmıştım. Dustin niye bastın? Dustin bastı. Ben basmadım. Ne yapıyorsun? Tabii ki çıkabilirsin sert çocuk. İltifat et. Neden öyle olmuş? on bire lezzetli bir atıştırmalık. Evini darma duman etmeyelim. Dondurma alırım. Dondurma ister misin? Şimdi bir... Hey! Söz verdi. İyi bir televizyon programı seç. Hangi programı izlemeliyiz? Tamam al. Üç benim odamda demiş. Büyük annemi. O kadar randevumuz vardı. Ne yapıyorsun Hopper ya? Ne oldu? Ne hani büyük anneydi? <clears throat> Gel. Oo. Tamam. Çıkalım evden. Mike'ın evi. Tamam, evden çıkalım. Evi darma duman etmeyelim. Oo. Dustin, sana sen lazımsın. W D A. Hayır yapamadım. W D A. W W S. Huu, son saniye. Ne aldım? Bir şey geldi ama boşver. Şuradan hemen çıkalım.
Evet. Çok iyi. Şu an otuz dolarım var. O kadar zenginim ki arkadaşlar. Öyle şunları kıralım. Oo. Perkins'in nine evi. Nine evi. Nine evi ne? Daha güzel bir ad bulsaydınız keşke. On bir için bir hediye bulmam lazım. Ne sever ki? Evet, gidelim hemen. Hey, sizden bir şey rica etsem. Hayır, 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 hayır kalsın. Vermeyeceğim çünkü. Veremem. Çok özür dilerim ama vermeyeceğim. Yardımcı olabilir miyim? Selam bir arkadaşım için. Öyle mi? on üç binden bir şeyler çünkü. Evet. Şans bileziği ve saç bandı öneriyordu. E bunlar çok ucuz ki. Al hepsini al. İleride bunlar işe yarar. Hediyeni on bire götür. Yani o kadar zenginim ki arkadaşlar. Yani o kadar yani. O kadar kıyak geçiyorum insanlara. Bir harçlık vermişler bize. Bir harçlık vermişler. Mike neden buradasın? Bir bir burada olmaman gerekiyor. Japon balığını beslemen gerektiğini söylemişti. Özür dilerim, şimdi alacaksın. Senden ayrılıyorum. Arkadaşlar yalan söylemeyeceğim, erkek arkadaşlar söyler. Hayır, <laughs> çok komik. Max dur. Aferin sana Mike dedi. Atla. <laughs> on bir kod kırıcılar. Scoops ahoy. Arkadaşlar siz de bu oyunun serisinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şöyle aşağıya inelim. Starcourt yemek katı. Scoops ahoy. Selam Dustin. Ne haber? Kulaklarım bunları tercüme etmeden acele edin.
Kütüphaneye gidiyorsanız Hawkins meydanında. Ha, Hawkins'e gideceğiz. Evet, devam edelim. Çıkalım hemen. Çıkalım. Çıkalım artık. Çıkalım. Bekleme, gel. Neden çıkamıyorum? Ha. Hawkins meydanı, General Store, Hardware. Burada bir şeyler var mı? Silah falan alabilir miyim? Şeylerden varsa alırım. Tamam. Harçlık verecek görev yaparsak. Şurada. Oo! Ne yaptınız siz ya? Öyle alt yapalım be. Baktık. Daha çözeceğimiz daha yer mi var? Oraya nasıl soktun? Burada düğme var mı? Varmış. Daha çok fare. Helal be Dustin. Dur, ben bunu fırlatabiliyor muyum? Hiçbir şey olmadı. Tamam. Ver harçlığımı. Arka ofisini de hemen araştırayım. Oo! Oo, ama yuh. Dustin öleceğiz. Duvara Buna duvar çökmesi denemez. Buna ayrı bir ad lazım. Tamam.
Şöyle ışığı da açayım hemen. Ne oldu biraz önce orada ya? Ee, D V S W W S. Selebant. Her yerden selebant çıkıyor. Davatçı kapalıymış. Harçlığımı ver. Vay be, fareler duvarların içinde. beş dolar çok fazla abi, ne kadar uğraştık biz orada ya. Psikik güçleri olan. Şöyle devam edelim. Bakın hala yanıyor. Public Library demiş. Ha, bu kadını hatırlıyorum. Yine mi siz bugün ne arıyorsunuz? Burada bir Rusça İngilizcesi var mı? Var ama dışarı çıkmanıza izin veremem. Dalga geçiyorsunuz. Üzgünüm ama belediye başkanı Rus edebiyatını yasaklamış. Nabokov bile. Hepsi keyif altında ama olamaz. Amerika için bununla uğraşmak istemiyorum. Bir yandan kiline, bir yandan mıknatısları soran şu çatlak kız. Yaz mevsimindeyim. Tatilde olmalıyım. Odaya girebilirsiniz. Görmezden gelin. Alt kata inecek. Uuu. Sizin burada ne işiniz var? Birazdan kit kullanacağım. Ruslar da zenginmiş. Marisa sigortaları iyi gelin notları. Cidden o odadan nasıl? Şunu da aç. Bir sıralaması mı var? Devre yanıyor. Şurada oyun mu oynuyoruz yine? Yazılmış bazı notlar var. Doğu ve batı ucundaki doğru sigortalar etkinleştirin. Biz hangi ne bir not? Batı ve doğu.
Hani batı ve doğuydu? Batı başka bir yer mi oluyor? Hem devre kesicilere bakayım. Bu binanın eskiliği ve elektrik kesintileri yüzünden burada voltaj fena. Sigortaları açarsanız unutmayın. Aynı anda sadece iki odaya elektrik verebilirsiniz. Ya daha fazlasına elektrik verirseniz devre sıfırlanır ve tüm sigortalar kapanır. Tamam. Bu ne diyor? Şu faşist Karina. Çocuklar odaya girmeye çalışıyor. Herhalde müstehcen fotoğraf falan. Ancak Bodrum'un doğu ve batı ucundaki doğru sigortalar etkinleştiğinde açılır demiş. Başka mı var? Başka bir yerde daha mı var? Aa, o da güç gerektiriyor. En batı ve doğu noktadakiler diyor. Şunu bir açayım. Şunu kapattım. E başka hiçbir şey kalmadı ki. E doğu bura oluyor, batı buraya oluyor işte ya. Şunda olması lazım. Kız şuna şuna. Aha. Aha. Güç geldi de ben mi bilmiyorum ya. Yo, hiçbir şey yazmamış ki burada doğru düzgün de. Bu bilgisayar güç kapalıyken çalışmaz. Şunu açmam lazım. Hem faşist Kline tüm Rus edebiyatı kitaplarımızı yasaklayıp onları kilit altına aldı. Çocuklar odaya girmeye çalışıyor. Herhalde müstehcen fotoğraf falan arıyorlardır. Kapı ancak Bodrum'un doğu ve batı ucundaki doğru sigortalar etkinleştirildiğinde açılır. Ham, aa, sanki anladım. Şunu aç. Şunu aç. Bak oldu. Şimdi şunu açalım hemen. Biliyordum. Şuna da bak. Tamam. Gidelim. Buranın gücünü verebildik. Şimdi şunu aç.
Şunu kapat. Şunu aç. Şunu aç. Şunu aç. Şuradakine de vermiş olması lazım. Evet. Mis. Bunu da aç. İçeri bak. İçinden geçti. Daha ne kadar güç vereceğim ya. Burası çok zor. Arkadaşlar bu bölümü bilen e, bir yorumlara yazabilir mi? Evet. Yapamıyorum. Hemen bir daha bakalım şuradan kaç dakika olmuş. on dokuz. Arkadaşlar bu ikinci bölümü iki part yapacağım. Daha fazla bunun gibi Stranger Things oyunun videoları istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.